Bir tane, bir tane kalmış. Bitirdin mi anne? Ha?
Ne göremeden koydum hemen.
Eren onu koydu, başardın. Aferin sana. Hani bakalım ona. Aa, çok güzel olmuş. Eren iki tane mavi kaçırmış anneciğim. Bak. De, çocuğum bunu yaptı. Aynısını yapabildi. Topu yukarıda mavileri kaçırmışık. Şimdi onu yapsın değil mi anne? Haydi bakalım. Aferin benim oğluşuma. Aferin sana. Aferin. Evet, bir, iki, üç. Bitti. Zoppa. Aferin sana. Bırak.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi hangisini istersin?
Hangisi?
Sen söyle anne, hangisini istersen onu yapacağız. Ev.
Ev yapmazdım çünkü kocaman daha güzel.
Tabii ki.
Ya ikimiz yapabilir miyiz?
Tabii ki de.
Ben işini yapma lütfen.
İşimi yapmayın.
Bunu, bunu yapalım, bunu, bunu, bunu.
Hepsini yapalım.
Ya çünkü sen bir canım annemsin.
<laughs> Ben seni yerim, yerim seni.
Onda. Hı.
<laughs> Haydi başlayalım.
Hadi şimdi.
Ay annesi.
Ama arkadaşlar ben okuldan geldim şimdi de burada yazıyorum.
Çok güzel olmuş anne.
Bunu.
Bravo çocuğuma.
Anne bunu sonra.
Tamam. Otur.
Bunu sonra. Ya bu bu
O neymiş? Oktopoto.
bu. Nasıl yaptım bunu? Anne nasıl yaptım bunu?
Haydi başlayız yeniden. Olur mu?
Hı?
İçine bak girsinler. Hadi anne. Aferin. Start Master. Eren bizi çok seslediği için getirdik onu parka. Değil mi anne? Çok uslu duruyor. Çok çok. Aferin benim oğluma.
Остави го той да печели. Haydi Eren. <laughs> Şam boyu yetişmiş.
Yok.
Olayım anne? Gülçin yardımcı ol biraz.
Yok.
Eren kazandı. Başardı.
Kazandım.
Kazandın anne. Aferin oğlumu benim. Aferin, aferin. Bakayım. Три на три. Остави детето да печели. <laughs>
Yok. Bak dört oldum.
Dört oldun anne. Vay, kazandı.